Merhabalar çok değerli kardeşlerim, sevgili gençler. Yüce kitabımız Kur'an-ı Azimüşşan bilindiği gibi böylesi mübarek bir Ramazan-ı Şerif'in Kadir Gecesi'nde sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a vahyedilmeye başlanmış. İnen, vahyedilen ayeti kerimeler ashab-ı kiram tarafından büyük bir aşkla, şevkle, titizlikle ezberlenmiş ve kendilerine vahiy katibi dediğimiz nice sahabe-i kiramlar tarafından da yazıya geçirilmiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefatından sonra Hazreti Ebubekir radıyallahu anh Efendimiz döneminde ashab-ı kiramın büyüklerinden Zeyd bin Sabit başkanlığında bir komisyon kuruluyor. O komisyon vasıtasıyla büyük bir itina, büyük bir titizlik ile, büyük bir dikkat ile sahifelere geçirilen o Kur'an sayfaları toplanıyor ve ayrıca yüzlerce, binlerce hafız olan ashab-ı kiramın da şehadetiyle Kur'an ayetleri sevgili Peygamberimizin emrettiği ve gösterdiği şekliyle bir araya getiriliyor ve mushaf haline dönüştürülüyor. Sonrasında Hazreti Osman döneminde ihtiyaca binaen o e, Kur'an nüshası e, çoğaltılıyor. Rivayete göre yedi kadar yeni nüsha çoğaltılıyor ve e, o günkü şartlarda e, Müslümanların yaşadığı bütün bölgelere gönderiliyor. Bu Hazreti Osman döneminde çoğaltılıp nice taraflara gönderilen Kur'an nüshalarından bir tanesi de elhamdülillah İstanbul'umuzda Topkapı Sarayı'nda ve bizim mukaddes emanetler bölümünde muhafaza edilmektedir. Kısacası Kur'an-ı Azimüşşan sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a indirildiği şekliyle asla hiçbir değişikliğe uğramaksızın o günden bugüne kadar intikal etmiştir. Cenab-ı Hak cümlemizi Kur'an'a karşı görevlerimizi bir hakkın ifa etmeyi, onu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ve onun güzide ashabının ve İslam alimlerinin öğrettiği, anlattığı, izah ettiği, tefsir ettiği şekliyle anlamaya, anlatmaya ve o Kur'an ahkamını hayatımıza tatbik etmeye bizlere muvaffak eylesin.